Merhabalar, E M S Endüstriyel kollu kıyma makinesi tanıtım videosuna hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz makinenin harici takılan bir kolu vardır. Burada pimle şu an sabitledik buraya. Pimi açarak kolu çıkartabilirsiniz ya da aynı şekilde kol çıkıkken pimle tutturabilirsiniz buraya. İçerisinde bir adet helezon vardır ve ön tarafında ise bir adet aynası vardır. Süzgeci, bileziği ve içerisindeki bıçağı ve içerisindeki sabitlenmiş olan helezonu. Şu anda kola sabit olduğu için çıkartamıyoruz. Ve tekrardan yerine takarken bıçağının ön tarafını içiyle bakarak ardından süzgecini süzgecini takarken burada bir adet mil girişi vardır. Yine oturtursanız takabilirsiniz anca. Ve bileziğini takıyoruz. Taktıktan sonra makinemiz hazır oluyor. Makinemizin alt tarafında dört adet, iki yan tarafta, iki de diğer tarafta olmak üzere masaya sabitleme vida yeri vardır. Makinemiz çalışırken göstermek gerekirse kolu çeviriyoruz ve içerisindeki helezon içine koyduğumuz eti itiyor ve ön taraftan bize ürünü veriyor. Kullanımı oldukça basittir. Satın almak için açıklama kısmında bulunan bağlantıdan ulaşabilirsiniz ya da bize mail atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.